Sevgili dostlar, kanalımıza ve ekranlarımıza hoş geldiniz diyorum. Ve Resident Evil dört oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirim çanlarını açmayı unutmayın yeni videolardan haberdar olmak için. Ve videolara beğenip yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. İyi seyirler. Evet. Abi küçük enişte yiyeceğiz burada ya. Burada şey vardı lan, kör vardı bir tane. Sese, sese geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bunu aşağı bir düşürelim daha. Allah Allah. Luis Sera yakalanmalı. Sera'nın kaleye girdiği doğrulanmıştır. Neden kaçtığı yere geri dönüyor onu da anlamış değilim. Neyse, bu fırsatı değerlendirip onu hemen yakalamalıyız. Sera'yı tutukladıktan sonra diğer iki Amerikalıyı da yakalamalıyız. Bir tanesi ben oluyorum herhalde lan bunun. Ve görünüşe göre bazı asilerle birlikte Sera örneğimizi de çalmış. Ha, aşılarla, pardon, çok özür dilerim. Ve görünüşe göre bazı aşılarla birlikte Sera örneğimizi de çalmış. Can damarımız olan örneği geri almalıyız. O olmadan aşı üretmek mümkün değil. Bu işte başka organizasyonlarında organizasyonlarında ilgilendiği hissine kapılıyorum. Evet. Fakat diğer güçler örneği ele geçirirse dünya hayal ettiğimiz gibi olmaktan çıkar. En kısa sürede Sera'yı yakalamalıyız. Abi Sera. Sera bizim küçük kız, bizim küçük kıza Sera mı diyorlar? Abi hapishaneye girmeyelim ya. Hapishaneye girmeyelim. Hapishane çok kötü olacak. Eyvah eyvah eyvah. Kör adam var ya. Abi bu çok tehlikeli ya.
Acaba buradan öldürebilir miyim onu? Hayt! Pompalı, pompalı. Bomba. Fire in the hole! Hıt! Çok kötü sıkıştım, çok kötü sıkıştım. Bomba. Hıt! Ulan! Amına koy. Abi çok pardon. Ulan! Abi çok pardon ya, çok çok gerildim ya. Ya benim böyle şeylerim <laughs> vardır. Jumpscare'lerim çok vardır. <laughs> Abi siz benim kusuruma bakmayın. Devam et, gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Adamı yakarım vallahi, böyle haşlarım ha. Siz kimle dans ediyorsunuz lan? Ha? Kiminle dans ediyorsunuz siz? Bak benim üstüme koşmayın abi. Ben rahatsız oluyorum bak. Üstüme koşan biri olunca ben panikliyorum. Ulan adamın gözünü almışlar, benim başıma bela etmişler ya. Alçaklar.
Çok kalabalıklar ya. Arkadaşlar bunu bana yapmayın. Koş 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 koş. Koş kızım koş. Aman kızım gel koş. Şimdi. Lan kızı kaçırıyor. Allah sizi belanızı. Götürme kızı. Abi götürme kızı ya. Kız gitti abi. Abi bu kadar zor olmaz bir oyun ya. Lütfen ya. Koş koş koş. Ne yapacağız?
Koş kızım koş. Flash. Bu böyle olmaz ki abi. Ben size gösteririm o gülmeyi. Koş kız koş. Allah. Kızım gelsene buraya. Ulan gel buraya. Sakat sakat iş yapıyorsun ya. Vay arkadaş. Hayt! Bir bitmediniz. Bir daha kaldır kafayı.
Şu parayı alayım da abi. Para çok önemli benim için. Bitmiş olması lazım ya. Var mı hala? Açılıyor mu buralar? Açılmıyor. Ben önce şu lootlarımı bir alayım da. Lootlar benim için çok önemli. Al abi. Şimdi bir üst kata çıkacağız. Şimdi abi şöyle ee, şunların reloadlarını bir yapayım ki. Çünkü çok ani silah değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ondan sonra hepsi boş. Tamam. Lan nereye? Pompalı.
Lan kıza gel demedik ya. Allah kahretmesin. Kız orada kaldı. Ölme. Hayır buradan. Aa! Aa, kızı vurdum. Abi kıza işlememesi gerekmiyor muydu ya? Allah kahretmesin sizi. Abi ya. Abi burada videoyu durdurayım, burayı bir geçeyim, ondan sonra şey yapalım ya. Biraz gerçekten boku çıkmaya başladı. Şerefsizler sizi. Bekleyin abi. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerçekten kusura bakmayın hani e, bilerek durdurdum videoyu. Şimdi sizleri sıkmak istemedim. Çünkü aynı yeri üç dört defa oynayınca ben deliriyorum. Yani siz de öyle oluyorsunuzdur büyük ihtimal. Bir de dodge yapıyor ya şerefsiz. Çıkma. Çok çirkinsin ya. Kaldı mı? Kalmadı. Yeter artık, daha kalmasın. Varmış daha.
Var var hala bak. Bak dua mua bir şeyler okuyor oradan böyle. Ayin yapıyor kendi dilince. Bak bak bak. Abi hala var ya. Harikayız. Ulan ne yaptın kıza? Tamam. Artık gelmeyin abi lütfen ya. Abi bizim sniper'ımız yok. Burada eşliği korumamız gerekiyor bizim. Abi ben nasıl koruyayım? Bırak ulan kızı.
Abi sıçtık. Ciddi anlamda sıçtık yani. Çabuk aşağı atlaman lazım. Hadi geldim. Allah! Gel buraya gel. Abi sıfır mermi ya. Yo varmış lan, tamam. Gel buraya. Sana da bir tane. Bu kadar da bonkörüm bak. Şerefsizler ya. Burada ne yapacağım, hadi bakalım. Ses mi yankı yapıyor? Ha. Abi mahvolduk ya. Silah odası. Abi neyim var? Oyun kuralları, kuralları üç bin puan üzerinde ödül alırsın. Bonus hediye sadece kafa vuruşlarında verilir. Ardışık ve çoklu vuruşlardan sonra Salazar hedefi ortaya çıkar. Eşliği vurmak puan kaybettirir. Tamam. Konuştum ya işte.
Niye drop yiyorum lan? Ne kazandım? Ödül ver bakayım bana. Figür kapsülü ne ya? Burada ne var? Abi lootlarımı yapayım da şuradan. Ondan sonra çok sıkıntı çekiyoruz. Hatta burada bir bölüm sonu yapalım ki. Var mı satabileceğimiz bir şey? Bu şart da bizim bir şey almamız lazım ya. Tüfek. Sniper. Çünkü çok lazım olacak abi. Ashley'i korurken çok lazım olacak. Arkadaşlar burada bir bölüm sonu yapmak istiyorum. Yoksa çok uzuyor oyun. Sağdan devam edeceğim. Buralarda hazine var. Buraya girmemişiz. Buralar nereye gidiyor abi? Ee, neredeyim ben? Ben buradayım. Geride bir hazine bırakmışım. Aldım mı acaba onları ya? Şu arkada sağ sol tarafta şurada bir giriş var. Yanlış mı gösteriyor? Yoksa dışarı tarafta mı bu? Yo, buradan gösteriyor. Ee, üst katı var buranın aynen. Şu hazineye de bir bakayım da ondan sonra bölüm sonu yapalım ya. Evet, hazineye bakamayacağız abi. Diğer taraftan kilitlemiş kuşlar.
Hakkımı ver, hakkımı. Neyse, sıkıntı yok. Tekrardan bir sev alalım. Arkadaşlar bölüm sonu. Burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bak kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Videoları beğenip like atın. Başka hiçbir şeye gerek yok. Hoşça kalın abi. Görüşmek üzere.